Şimdi hep beraber bir tempo tutuyoruz lütfen. Yavrularımızı güzel bir şekilde karşılayalım. Hep beraber. Elleri çırpıyoruz. Haydi bakalım. Hep beraber tempo tutuyoruz. Haydi bakalım. Daha güçlü bir tempo lütfen. Haydi bakalım. Hep beraber tempo. Şöyle coşkulu bir tempoyla son bir kez tempo tutalım. Evet, güçlü alkışlar yavrularımız için gelsin. Evet, onları yerlerine alacağız. Şöyle heyecanları yatışsın, biraz dinlensinler. Biraz sonra zaten onlar da diğer çocuklar gibi oyuna dalacaklar. Evet, şimdi kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim açılışı için ben Nuri Bilici hocamı, değerli hocamı sahneye davet etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim okunurken lütfen çocuklarımızı yanımıza alalım. Biraz sessizlik sağlanırsa Kur'an-ı Kerim'e olan saygımızı da göstermiş oluruz diyoruz İnşallah. Çocuklar, sizlerden sessizlik istiyoruz. Herkes sessiz oluyor.
Sevgi.